Arkadaşlar, girişe çıkışa 5 metre mesafede araba park etmenin yasak olmasına rağmen, buradan benzinlikten ve ara sokaktan çıkışlar olmasına rağmen, buradan dönmesi gereken araçlar olmasına rağmen tam köşe başına, az önce bir tanesi gitti. Tam köşe başına iki tane üç tane birden araba park ediyor. Ha, bu tür arabaları park etmeyelim. Aynı şekil burada da yine giriş ve çıkışı engelleyecek şekilde yine bir köşe başında araba var. Ya arkadaşlar, kendinize yapılmaması gerekeni başkasına niye yapıyorsunuz? Bu şekil araba park etmeyin. Trafik kurallarına aykırı zaten. Hem kendinizi mağdur ediyorsunuz hem insanları mağdur ediyorsunuz. Birisi arabanıza çarptığı zaman sonra kıyameti koparıyorsunuz. Arkadaşlar, bu şekil araba park etmeyin. Bu şekil park ettiğinizde dönemeyen insanlar da vurabilir. O zaman da kimse kusura bakmasın yani. Böyle araba park edilmez.